Geçtiğimiz sene ortaya çıkan fragmanı ile birlikte böyle hafiften ilgimi çeken bir oyun oldu. First Berserker Khazan adında. Çok güzel atmosferik grafiklerin önünde böyle cel shade teknolojisiyle çizilmiş karakterler falan filan vardı. Böyle tatlı bir animasyon havası, anime daha doğrusu havası katıyordu oyuna. Gerçi fragmanlarda tam olarak o cel shade teknolojisiyle arka planı oturtamamışlar gibi bir durum vardı ama oradan bir şüpheyle yaklaştım. Bir de çok fazla ama çok fazla Souls-like oyun çıktığı için bu aralar zaten her çıkan Souls-like oyuna bir şüpheyle yaklaşıyorum. Ama ve lakin geçenlerde Steam'e bu oyunun demosu geldi. Khazan demosu. Ben de bu demoyu oynayabilmek için vakit bulabildim sonunda. Oyunun demosuna da bu arada Silent Hill videomdan sonra daldım. Silent Hill'de hani çok fazla korkmamak için böyle biraz geyik yapma moduna girmiştim. Kazan kaldırmışlar ya. Kazan kaynıyor diyor. Hadi bakalım kazan mübarek olsun. <laughs> Biraz fazla kaptırmışım. Neyse sonradan ciddileştim. Sonuçta bu bir Souls-like. Souls-like'larda ciddi olunur. Souls-like'larda eğlenilmez, acı çekilir, ölünür. Oyunun başlangıcında oyun için motorla hazırlanmış böyle tatlı bir sinematikle karşılaşıyorsunuz. Hikayemizin başrolündeki Khazan abimiz imparatorluk için savaşırken imparator tarafından ölümle cezalandırılıyor ve tutsak edilmiş bir şekilde giderken orada bir böyle zelzele oluyor, bir olaylar dönüyor falan filan. Karanlık bir ruh tarafından ele geçiriliyor bu abi. Ve hani bu ele geçirilme durumundan kurtulmak için de bir yolculuğa çıkıyor. Oyuna girer girmez kontrollerin böyle yağ gibi aktığını fark ettim ben arkadaşlar. Bu daha önceden çıkan hani böyle From Software dışındaki Souls-like oyunların beceremediği şeylerden biriydi. Böyle bir kütüklük, kalaslık mı vardı artık bilmiyorum. Ama Khazan oyununda hani yağ gibi akıyor arkadaşım. Tuşa tıkladığınız gibi tepkiyi görüyorsunuz. Tabii ki de bu Souls-like oyun olduğu için silahların ve kendi karakterinizin hareketlerinin bir ağırlığı var. Ve yani elinizde devasa bir kılıç varken ve bununla komboya girişmişken dodge atmaya çalıştığınızda o animasyonun bitmesini biraz seve seve bekliyorsunuz ki zaten aldığınız hasarda genelde bu tarz böyle aralıklarda alıyorsunuz. Dedim ya Khazan bir Souls-like ve zaten daha önceki Souls-like'lardan birçok alıntı yapmış durumda aslında. Wukong'daki Perfect Dodge mekaniğini belki hatırlarsınız. Tam zamanında böyle bir dodge attığınızda orada orada bir focus barınız oluyordu. Focus'tu yanlış hatırlamıyorsam. Burada da daha stamina harcıyorsunuz ve karşı tarafa etkileyici vuruşlar yapabiliyorsunuz bu Perfect Dodge'un ardından. Perfect Dodge'un yanında bir de Perfect Parry almışlar aynı Sekiro'daki gibi. Yani Sekiro'yla hani benziyor demek biraz yanlış olur. Çünkü Sekiro şahsına münhasır bir oyundu. Hani Sekiro bildiğin ritim oyunuydu abi. Tamam bir Souls-like'tı ama sonuçta bir ritim oyunuydu. Burada öyle hani kılıçların çin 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 muhabbeti parry ile örülmüş bir dans falan filan yok. Burada zaten adı üstünde First Berserker abimiz hafiften hani berserk'e girmiş, çıldırmış durumda. Zaten büyük silahlar kullanıyor ama Sekiro'daki parry mekaniğini şu şekilde almışlar. Karşınızdaki yaratıkların da karşınızdaki düşmanların da posture barı değil ama stamina barı oluyor sizin gibi. O stamina barı Karşınızdaki karakter çünkü hiçbir şey yapmadığınızda o stamina barı doluyor. Siz de perfect parry atarak bu karşı tarafın staminasını daha da çok bitirebiliyorsunuz. Aynı şekilde perfect dodge atarak da bitirebiliyorsunuz. Yani hem Wukong'daki perfect dodge almışlar hem Sekiro'daki perfect parry'i almışlar ve çok güzel bir şekilde harmanlamışlar bu oyunda. Dodge tarafında bir şey diyemeyeceğim ama parry tarafında hani parry yapma pencereniz vardır ya, bir aralığınız vardır. O aralık öyle çok da acımasız değil abi Sekiro'daki gibi. Parry'e tıkladığınızda Sekiro'da en azından parry yaptıktan sonra tuşu bıraktığınızda böyle bir toparlanma süreci olurdu. Buradaki toparlanma süreci de o kadar uzun değil. Yani öyle çok acımasız bir parry aralığı yok bu oyunda neyse ki. Ki bir de şöyle bir şey var. Oyunda ilk boss'u kestikten sonra neden öyle bir şey yapmışlar bilmiyorum ama ilk boss'u kestikten sonra zorluk seviyesi seçebiliyorsunuz. Easy mode falan filan var yani. Hani benim aklıma şey geldi abi. İlk boss'u kesene kadar gittiğim kısım hangi zorluk seviyesindeydi acaba? Çünkü son derece dengeliydi. Ben normali seçtim daha sonra da. Normalde de giderken o da o da oldukça dengeliydi diye düşünüyorum. Karşınıza türlü türlü düşmanlar çıkıyor zaten. Bu türlü türlü düşmanları elinizdeki silahların türlü türlü ver, e, saldırıları ile birlikte alt edebiliyorsunuz. Bir normal saldırınız var. Bunlarla işte light attack kombolarına girebiliyorsunuz. Bunun dışında bir tane ağır saldırınızın normal hali var. Bir de charge edip ağır saldırı yaptığınız bir şey var. Bazen karşınıza zırhlı abiler çıkıyor. Bu kişilerin zırh barlarını kırmak için ağır saldırınızı şarj ederek kullanıyorsunuz. Daha hafif zırhlı tipler genelde light attack kombolarınızdan çat çut çat çut zaten şey oluyor, stagger oluyor ve dandunu inebiliyor. Burada da aynı Sekiro'daki gibi böyle hiçbir şekilde parryleyemeyeceğiniz ataklar var. Bunlardan dodge atmanız gerekiyor ya da counter attack diye bir mekanik getirmişler. Karakterinizin sırtında bir şekil beliriyor. Aynı Sekiro'da karakterimizin kafasının üstünde bir şekil belirmesi gibi. Diyor ki bundan kardeş bunu parryley- parryleyemeyeceksin sen. Klasik Dark Souls'lardaki gibi bu oyunda da farklı tipte statlarımız mevcut arkadaşlar. İşte Vitality'sinden tutun Strength'ine, Willpower'ına. Bu ana statları siz puan vererek farklı alt statlarınıza artılar getiriyorsunuz. Kimi atak damage'ınızı arttırıyor, kimi işte canınızı arttırıyor, stamina recovery'nizi arttırıyor vesaire vesaire. Oyundaki silah tipleri de bu statlarla birlikte yine aynı Dark Souls oyunlarındaki gibi scale olmakta. Misal dual wield silah tipi willpower'ınızda temelde, yani en iyi willpower'ınızda scale olurken strength'e puan vererek de bu silah tipinde bir nebze D P S artışını sağlayabiliyoruz. Öte yandan biraz ilerledikten sonra karşınıza Great Sword çıkıyor. Great Sword artık elindeki o devasa kılıçtan daha da devasa. Bildiğiniz Elden Ring'deki Great Sword'un hatta şeylerine de hani saldırı şekli olarak da Elden Ring'deki Great Sword'la bayağı benziyor bu arkadaş. Tahmin edersiniz ki direkt Strength'le scale oluyor bu.
Biraz ilerledikten sonra da elinize bir tane spear geçiyor. Mızrak yani. Tam bir mızrak da değil aslında. Halberd dedikleri ucunda bıçak olan sopalardan bu. Mızrak çeşidinden yani. Bu da proficiency. Buradaki dexterity'nin karşılığı aslında proficiency. Onunla scale olmak. Demoda üç tane silah tipi var dediğim gibi. Hani bu artacak mı artmayacak mı biraz şüpheli arkadaşlar. Yani şöyle bir durum var. Oyunun internet sitesinde sıklıkla sorulan sorular konusunun başlığının altında bir tane soru var. Oyundaki silah tipleri nelerdir diye. Oyundaki silah tipleri diyor bu arada. Demodaki demiyor. Ve aşağıdaki cevabı da bu üç tane silah tipi işte. Great Sword, Dual Wield ve Halberd Spear. Ama ve lakin Reddit'te falan böyle bir hurafeler dönmekte şu anda. Demonun son boss'u olan bir abimiz var. Bu abi bize saldırılarında bizim kullandığımız silahları kullanıyor ve sürekli bunları değiştiriyor. Şey gibi düşünün, Dark Souls üçün son boss'u gibi düşünün bunu. Sürekli kullandığı silahı değiştiriyor. Bizim kullandığımız silahları kullanıyor. Bunların dışında bir tane devasa hammer'ı var. Great Great Hammer'ı, böyle büyük büyük babası. Bir de Wolverine tarzında böyle Claw denilen silah tiplerinden var. Şimdi bu iki silah tipi de aslında Berserker dediğimiz klasa uyan silah tipleri. Hani bunlar da eklenebilir mi? Evet. En azından hurafe bu yönde arkadaşlar. Benim umudum bunların daha da fazla eklenmesi yönünde. Çünkü üç silah tipi, yani hani şöyle düşünüyorum. Daha demin dedim ya işte statlarla scale oluyor diye. Aynı Dark Souls oyunlarındaki hani quality build'leri dedikleri, yani hem strength'ten hem dexterity'den eşit oranda scale olabilecek silah tipleri de koyabilirler diye düşünüyorum. Ama yaparlar mı belli değil. Bunların dışında zırh çeşitliliği var. Zırh çeşitliliği diyorum çünkü bu biraz Nioh tarzında olmuş aslında. Dark Souls'lardan oradan biraz sıyrılmış durumda oyun. Düşmanlardan falan zırhlar düşüyor. Bu zırhların yine renk kodları var. Aynı setten zırhları giydiğinizde bunların çeşitli artıları oluyor. Stamina recovery'nizi arttırıyor. Yaratıklara, beastlere karşı hasarınızı arttırıyor vesaire vesaire. Bu biraz Nioh tarafına kaymış. Ha şöyle de bir saçmalık vardı. Yani aynı gladyatör eldiveni buldum. Biri level beş, öbürü level üç, verdikleri defans aynı. Hiç, her bütün özellikleri aynı. Sadece level'ları farklı. Hani bu bir hata mıdır yoksa bilinçli yapılmış bir şey midir? Biraz garip geldi abi yani. O level'ları aynıysa yani level niye var anasını satayım dedim içimden. Yani bunların yanında hani zırhlar konusunda şöyle bir şey var. Ben Nioh tarzını pek sevmem. Hani Nioh sanki böyle Diablo-like gibi üstümüze sürekli bir silah yağar. Ufak ufak işte biri üç D P S arttırır, öbürü beş D P S arttırır falan. Ben klasik Souls-like'lardaki gibi alıp elime silahı onu geliştire geliştire god tier duruma getirmeyi tercih eden bir insanım. Burada biraz üstünüze farklı farklı tiplerde şeyleri yığmışlar. Bu neyi sağlar? İşin içinde büyü olmadığı için, sadece martial silahlar olduğu için build çeşitliliğini sağlayabilir. Tabi build çeşitliliğini sadece zırhlarla sağlayacak halimiz yok. Bir de oyunda güzel mi güzel bir skill tree'miz var ve bu skill tree'si her bir silah tipi için Bir skill ağacı var. Oyun demoda olduğu için tahminen böyle ama skill ağacı diye tahmin ediyorum bu arada. Skill ağacında istediğiniz gibi puanınızı alıp respec edebiliyorsunuz bedavaya. Oyun tam sürüm olarak çıktığında buna izin verecekler mi emin değilim. Ya her şey Souls-like'larda aynı buradaki gibi böyle silahın etrafında geliştiği için, onun etrafına kurulduğu için daha doğrusu skill tree'sinde de yetenek ağacında da böyle bir şeye gitmişler abi. Her bir silahın kendine has bir yetenek ağacı var. Her silah yetenek ağacında diyeyim beş tane ufak ağaççık var. Hani birisi light ataklarınızı etkiliyor, öbürü heavy ataklarınızı, öbürü şarj edilmiş heavy ataklarınızı, öbürü dodge'unuzu, öbürü gardınızı etki ediyor. Bunun dışında bir de common skill tree dedikleri böyle işte dodge attığınızda daha stamina harca falan filan tarzında genel anlamda sizi etkileyen şeyleri var. Bu arada oyunda koştuğunuzda da stamina harcıyorsunuz ama hani combat dışında koştuğunuzda da stamina harcıyorsunuz. Keşke onun combat dışındaki kısmını atsalarmış yani. Hani combat'a girdiğinizde tamam stamina harcasın tabii eyvallah da. Ve bu yetenek ağaçlarında da hani tatlı tatlı özellikler var işte. Dual wield giderken normal light attack kombonuzun ortasında bir kere heavy attack yaparak onu bir anda böyle whirlwind dedikleri dönerek saldırdığınız bir şeye çeviriyor. Havalanıyorsunuz. Sonra yere inerken bir daha heavy attack yapıp zıbam diye indiriyorsunuz falan. Bayağı keyifli keyifli farklı atak modelleri geliştirmişler. Bunların yanında garibime giden bir şey oldu abi. Bosslar da öldükçe buradaki işte Soul'un tam adını unuttum. Parilium mu? Bir şeydi. Soul olarak geçtiği, yani size experience, sizin experience'ınız her boss denemesinden sonra ölünce artıyor. Mantıklı, hani bir şey öğrenmiş oluyor karakter aslında. Evet, bunu yaptığım için öldüm gibisinden. Deneyim kazana kazana gelip bir daha level atlayabiliyorsunuz. Öyle boss'a giriyorsunuz falan. Garip bir şey olmuş. Bir de şöyle bir şey var. Hani bilmeyenler olabilir, fark etmeyenler olabilir. Karakterin çizimi dediğim gibi cel shade ve fragmanlara nazaran demoda çok güzel yedirilmiş durumda ortama. Abimiz böyle anime tarzında bir abi. Hafif İskandinav tarafı var. Abimiz karizma, anlatabiliyor muyum? Yalnız aldığınız zırhlar, ki demiştim zaten Nioh tarzında deliler gibi zırh düşüyor. Bazıları çirkin olabiliyor. Bazılarının tam setini toplamayınca böyle bir gladyatörden takıyorsunuz, bir işte hunter kafalığı takıyorsunuz falan, garip bir görüntü sunuyor. Bir de abinin kafasını kapamak gerçekten hani karakterin içine ediyor görüntüsünün. Allah'tan ayarlara şöyle bir şey koymuşlar arkadaşlar. Helmi kapatabiliyoruz oradan. Yani helmi giyiyorsunuz, etkisini alıyorsunuz ama helmi görmenize, miğferi görmenize gerek kalmıyor. Bu aklınızda bulunsun. Ya sonuç olarak bu bir demo abi. Bir demoyu ne kadar eleştirebilirim? Yani şimdi desem ki silah çeşitliliği çok az desem tam sürüm oyun çıkacak. Belki herifler on beş tane farklı silah tipi ekleyecekler. Nereden bileyim. Ama ve lakin bu demonun şöyle güzel bir etkisi oldu. Bu oyun hani gelsin bakarız Doom demoyu oynadıktan sonra direkt radarıma girmiş durumda. Hatta her ne kadar pre-purchase pişmanlıktır diyen bir insan olsam da birkaç kere dilim yandıktan sonra oyunu pre-purchase edecektim. Sonra Steam'deki altmış dolarlık fiyat <laughs> etiketini gördükten sonra dedim biraz dur. Ama abiler bayağı From Software dışındaki Souls-like'lardan, işte Lies of P vardır mesela, hani başarılı olan nadir Souls-like'lardandır ya. First Berserker Khazan oyunun da başarılı olacakmış gibi duruyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Oyun Mart'ta çıkıyor. Fazla bir şey de kalmadı yani. Ama demoyu oynayıp da hemen gaza gelip altmış doları bastırmayın derim ben. Biraz bekleyin, sakin olalım. Burası Türkiye. Para kolay kazanılmıyor. <laughs> Neyse. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye.